Herkese merhaba. Of, bayağı titredi. Kamera da bozuldu. Hemen düzelteyim şunu şöyle. Evet. Tamam. Bugün de e, İnkılap dersinin kitap tavsiyesini vereceğim. Hemen e, videoya başlayalım. yedi dakikadan az tutmaya çalışıyorum bütün kaynak tavsiye videolarını. Evet, şu şekilde İnkılap var. E, Formula. Son virajım bu arada bu. Geçen videoda bahsetmiştim zaten. Fen iki bayağı e, zordu demiştim. Bu da aynı şekilde yani. Bu şa-, kendi kitaplarımın arasında kitaplar burada hepsi. E, en zor İnkılap kitabı diyebilirim. Gerçekten de öyle. Şunları şuraya koyayım. Hemen devam edelim. Çanta etkinlikli soru bankası. Etkinliklerini yapmıyorum hiçbir zaman. Yani ben nedense hiçbir zaman etkinlik yapmıyorum. Bu arada ben konu tekrarı da yapmıyorum hiçbir zaman. Bir tek okulun anlattığı yetiyor bana. Evet. Önce yeni nesilleri yok. Şu şekilde kısa kısa soruları var. Yani kısa dediğimi anladınız bu şekilde. Ee, en sonunda da karma testlerde yeni nesil sorular var. Puan, e, Berkay yayıncılığım var. Bunun içinden bir tane dergi çıkmıştı. Bir dakika hemen bulup geliyorum. Çok az. Bekleyin. Hadi inşallah bulabilirim. Buldum. Evet. İçinden bu çıkmıştı. Anam dağıldı. Şu şekilde. Bu şekilde kağıt kağıt yani nasıl desem. Kitap gibi değil. Mesela bu birinci ünite. Bunu mesela şimdi katlıyorsun. Sonra, e, kitabın arasına koyup götürebilirsin bir yere. Sonra mesela bu şekilde ikinci ünitesi var. İki taraflı bu. Bu şekilde. Şimdi hepsini göstermeyeyim. Video zaman kısıtlaması koydum ben. Kendimce tabi. Normalde uzun uzun anlatılabilir. Evet. Puan da bu şekilde. Soruları, ee, hani bazı kitaplarda da Ankara'da falan da göstermiştim. Orta seviye, üst seviye diye. Aynı şekilde bu da o şekilde böyle. Puanın var. Ben bu kitabı çok sevdim nedense. Hiçbir fikrim yok sebebi hakkında. Soruları yeni nesil, e, ama orta seviye. Zor değil yani çok fazla. Av yayıncılığım var. Bu arada ben bunun hakkında, e, av yayıncılığın deneme sınavına girdik. Onun hakkında bir video çekeceğim yakında. E, yarın olabilir. O zaman av hakkında bir şey anlatacağım. Soruları gayet yeni nesil. Şu şekilde önce, e, kit diye testleri var. Kitten sonra kat diye testleri var.
Kit'in ve Kat'ın açılımını yazıyor ama şimdi hatırlamıyorum, burada yazıyor. Kit kolay, e, pardon orta, buna kolay denilemez. Kat mıydı işte? Kat da zor seviye. Evet, mozaik var. Mozaiği zaten bütün derslerde gösteriyorum yani. Bütün dersleri var neredeyse. Soruları bu şekilde. Evet, ee, Newton'un var ama All Star, yani daha önce matematikte fende gösterdiğim gibi değil bu. Bu adım adım zirveye. All Star'lar bir tek Türkçe matematik fen diye çıkarttı diğer diye biliyorum. Ve onlar zordu. Ee, bu bir alt seviyesi. Bunun matematiği, matematiği diğer dersleri de var. Onun yoktu All Star'ın. Bu V I P yayınları anlatımlı. Yine hiçbir zaman okumuyorum anlatımları. Sadece testlerini çözüyorum içinden. Kırtasiyeci bize kakaladı diyebiliriz. Evet, Master'ın var. Master'ı zaten bahsetmiştim fende de. Matematikte almayın ama diğerlerini de alabilirsiniz. Hatta bakın. Görüyorsunuz soruları kısa. Yani yatay sorular yok hiç, hep dikey. Şimdi yalan olmasın, belki vardır da. Yok yani, hep dikey kısa paragraflar vermiş. Süper sekizim var. Soruları bu şekilde. Evet. Kitaplar bu arada yığın oldu. Yere fırlatıyorum. Ee, zeka küpü. Sorular bu şekilde. Bunun hakkında da orta seviye. Yani kitaplarıma hepsini orta seviye diyorum ama yani bir fikrim yok. Benimki kaynakların arasına göre değerlendiriyorum. Şimdi Formula, e, Son Viraj'ın Formula kitabı diğerlerine göre bayağı zor. Diğerleri ona göre biraz daha kolay geliyor bana. Yani mesela Formula'yı az önce mesela bu videoyu çekmeden önce elli soru çözdüm Formula'da. bir saat on dakikamı falan aldı galiba. Emin değilim. Bir, bir saatimi de almış olabilir. Evet, bir saatimi aldı galiba. Diğerleri elli dakikadan bile kısa sürebiliyor yani. Bir dakikadan kısa sürede soru çözebiliyorum diğer kitaplarda. Hele bu elli soruyu bir ara yirmi beş dakikada çözmüştüm. Yani o yüzden o şekilde değerlendiriyorum. Soruları bu şekilde yani. Haritalar dışında hepsi kısa. Şöyle metinler var, görsel var yani. Görselleri mesela şurada çıkarttık mı? Zaten onlar sanat, e, olduğu için görsel olmak zorunda. Mesela bunlar kısa yani sorular sonuç olarak. E, kitaplarım heh, son bir tane kaldı. Göster kendini. Bunu okuldan verdiler. Hiçbiriniz duymamış olabilirsiniz bu yayıncıda. Ben de ilk defa duyuyorum.
Sorular ama e, iyi. Şurada göster kendini diye bir kısmı var. Kırmızı olanlar, bir de mavi olanlar var. Kırmızı olanlar e, güzel yani, idare eder. Diğerleri de kolay. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Yarın av yayıncılık hakkında e, bir şeyden bahsedeceğim. E, zaten otuz dakikamız var. Biraz açayım meseleyi. Av yayıncılık yeni kurulmuş galiba. Geçen sene diye biliyorum işlerin. Kitapları gayet kaliteli, soruları da kaliteli. Onun bir tane deneme sınavına girmiştik. Ee, ben nasıl olduysa inanılmaz bir başarı yaptım. Türkiye genelinde sıfır nokta sıfır yedilik dilime girdim. Bu arada bayağı açtım konuyu. Ee, daha fazla bahsetmeyeyim, süre yetmeyecek. on saniye kaldı. Ee, herkese görüşürüz demeyeceğim bu sefer. O zaman kapatayım hemen şuradan. Bakmak zorundayım. Bay bay.